Sağlık, sağlıklık her şeyin baş sağlıktır.
Başı her şeyin
Başı sağlıktır. Her zaman sağlıklı olalım.
Sağlık, her şeyin başı sağlıktır. Her zaman sağlıklı olalım. Sağlıklı yaşamak için doğru beslenmeye önem verelim.
O benim oğlum benden önceden e, kaç günü gelmiştir. E, dedim buradan e, kursu vardır. Benim haberim yoktur. Onun için biz benden gelmişim.
Abdullah Bey, sizce okumanın yaşı var mıdır?
Yok, okuma yaşı hiçbir zaman yoktur. İstersen yaşı yetmiş yaşından sonradan bir yere gittiği zaman, okuma yazma olmadığı zaman nasıl gidersin? Nasıl bir arabaya binersin? Nereye yeneceksin? Yerini bilmiyorsun. Evine mesela bir yerden kayboldu mu evine, evini yolunu bilmiyorsun. Şaşılıyordur yani okuma yaşı hiçbir zaman geçmez abi. Benim oğlumdur, okula gelmiştir. Ben beraber biz okuyordur. Ben memnunum. Biz buradan hocamız bize ders bize öğretiyordur, haritayı öğretiyordur. Biz bu kaç gündür biz okula geldik. Daha iyi biz okuma yazmamız gelişti.
Biz maddi durumdan geç kaldık. Ee, hep işe gidiyorduk. Onun için gelemiyorduk. İş sıkıntısında için yani okula hani fırsat bulamıyorduk. Yani gelemiyorduk. Maddi durum sıkıntısından gelemiyorduk. Yani herkese tavsiye ederim yani. Okumak çok güzel bir şey. Burada hocalarımız bize öğretiyor. Allah razı olsun. Herkese yani gelmesini istiyorum yani.
Babamız bize okula göndermediniz. O zaman e, biz e, onun için biz geç kaldık. Bu bu kaç yani bu e, çocuklarımızın şeyle e, geldik, geldikten sonradan okula ben gönderdim. Ben dedim ben kendimden e, okuma yazını bilmiyorum. Benim çocuklarım bilsinler. Ben e, yani cahil gördüm. Onlar cahil kalmasın. Aş, aş, Evet.
olmalı.
O L M A L I.
Doğru. Ma. L. Nokta. Teşekkür ediyoruz Abdullah abi.
Sağ ol.
Ee, Mustafa Karadağlı sınıf öğretmeniyim. Ee, akşamları e, böyle değerli abilerimize, öğrencilerimize, kursiyerlerimize okuma yazma kursu veriyoruz. Gerçekten meslek hayatımda e, böyle özel bir sınıfa denk gelmedim. Hakikaten e, böyle istekli, canhıraş çalışan bir sınıfım var. Bununla gurur duyuyorum. Sınıfımın saatin, ders saatinin gelmesini büyük bir e, heyecanla bekliyorum. Zaten Abdullah abi altmış üç yaşında, sınıfımızın gururu, en çalışkanı aynı zamanda. Verilen ödevleri zamanında yapıyor. Ee, oğlu zaten yine e, öyle, Kemal yine öyle. Zaten Nusret abimiz çok şey, babasını, amcası e, ameliyat masasında Urfa'da bırakıp akşamları geliyor. Büyük bir iştiyakla. Şurada gençlerimiz var. Bunlar da uzun süre çobanlık yapmışlar. Okula gidememişler. İstanbul'a gidecekler. Okuma yazma belgesi alıp öyle gidecekler. Onun için, sırf onun için bekliyorlar. Zaten kursumuz sona yaklaşmak üzere. Şurada gençlerimiz var. Mesela bunlar aynı durumda. Gülalan ailesi. Ondan sonra Serdar, o da büyük bir gelişme kat etti. Yani isteyince oluyor. Biz bundan gurur duyuyoruz. Halk eğitim olarak çalışıyoruz. E, vatandaşlarımızdan rica ediyorum, çekinmesinler. Öğrenmenin yaşı yok. E, hakikaten halk eğitim e, onlar için kurulmuş. İsmi üzerinde, ismiyle müsemma. E, halk eğitime gelsinler. Mutlaka onlar için uygun bir kurs, uygun bir kurs saati vardır.